Dini konularda bu kadar kafa karışıklığının olması, din adına uydurulan şeylerin fazlalığı nedeniyledir. Bu yüzden doğru bilgiyi yanlış bilgiden ayırabilmek için herkesin dini kaynağından, yani Kur'an-ı Kerim'den okuyup öğrenmesi gerekir. Kur'an'ın herkes tarafından anlaşılmayacağının söylenmesi Kur'an'a aykırı bir iddiadır. İnsanların anlaması ve ayetler üzerine düşünmesi için Kur'an bizzat Allah tarafından açık, anlaşılır, kolay ve detaylı kılınmıştır. İnsanlar için doğru yol rehberi, rahmet, öğüt, müjde, uyarıcı ve hatırlatıcı kılınmıştır. Birilerinin bizi din adına kandırması ya da dini kötü amaçlarına alet etmesine izin vermemek için dinimizi kaynağından en doğru şekilde öğrenmemiz gerekir. Oğlum bak sen de üzülüyorsun. Hadi git evine. Sana en ihtiyacı olan zamanda karına sırtını dön. Sana diyorum Ömer, duymuyor musun evladım?
Baba bilmen gereken bir şey var. Senin o abin olacak adam. Abimi
Ne abine ne? Söylesene çocuğum. İzzet abine ne?
Oğlum. Ya sen canına mı susadın ha? Aklını mı kaçırdın lan? Oğlum neyin peşindesin ya? Kendini mi öldüreceksin? Ne yapıyorsun sen aptal herif?
Ne diyor Ömer bu?
Senin oğlunun yediği halttan haberin yok mu?
Yeter tamam, eveleyip geveleme, söyle.
Gece amcamın odasına girmiş, onu tehdit etmiş.
neyle tehdit ettiğimi de söyledim o şerefsiz sana.
Bak bana bak. Sırf benim kardeşimsin diye senin canını bağışladı. Ama bak bir daha böyle bir aptallık yapmaya kalkışma. Senin canını bu sefer ben bile kurtaramam. Anladın mı? Ya yeter artık ya. Kızlarımı da beni de rahat bırakın be.
Sen ne yaptın Ömer? Benim sözümü hiçe sayıp fotoğrafları mı götürdün? Ne oldu, bir işe yaradı mı bari? Nerede kızlar? Bir sensin akıllı değil mi? İnanılır gibi değil. Ya sana bir şey yapsaydı?
Abim gerçeği bilmek zorunda. Kızları kime emanet ettiğini bilmek zorunda.
Ömer. Ömer dur oğlum dur. Dur evladım, ne yapıyorsun?
Abi. Abi dur, abi dur. Dur. Bak. Bak şu fotoğraflara bak. Uğruna aileni sildiğin adam bu işte.
Ya yalan bunlar. Yahu fotomontaj bu, fotomontaj. Nereden buldunuz bunu?
Söyledim sana. Gerçekleri göremeyecek kadar kör dedim. Al işte.
Sen bunlarla mı tehdit ettin amcamı? Ya komik misin, nesin sen Ömer ya?
Ona hiç komik gelmedi ama. Görünce ödü koptu.
He, nasıl koptuysa her isteğine boyun eğmiş, yazık.
Bak beni dinle. Eda ve Nilüfer'i oradan hemen kurtarmamız lazım. Bu adam
Ya madem bu fotoğraflar gerçek, o zaman gitsene polise, savcıya. Ne duruyorsun ya?
senin yüzünden duruyorum. Ben yanarsam abini de yakarım dediği için duruyorum.
Ne?
O derneğin başına seni boş yere getirmemişler. Her türlü dalavereyi senin haberin olmadan sana yaptırmışlar. Her şeyi sana imzalatmışlar. Yaptıkları vurgunda ortaya çıkarsa senin üzerine atabilmek için.
Yalan. Yardım derneği o. Hayır işleri yaptık biz. Yardım ettik insanlara.
İnsanlardan bağış topladınız. Nerede o paralar? Nereye gidiyor diye sorgulamak aklına geldi mi hiç?
Ya nereye gitmesi gerekiyorsa oraya gitti, tamam mı? Ya yeter artık. Tertemiz insanlara iftira atmayı kesin. Kim size bu fotoğrafları verdiyse, kim bu saçmalıkları size söylediyse sizi kandırmış. Siz de sazan gibi atlamışsınız üzerine.
Sazan olan sensin Tahir. Aç gözünü artık, aç. Sen daha 2 gündür tanıyorsun o amca dediğin adamı. Ben onunla beraber büyüdüm. Ciğerini biliyorum. Daha küçücük yaşta kötü işlere bulaştı. Gözünü açar açmaz kul hakkı yemeye başladı. O zaman kabadayılıkla, zorbalıkla yapıyordu pis işlerini. Şimdi insanların inançlarını sömürerek yapıyor.
Derdi seni babamdan, bizden koparmak sanıyorduk. Ama meğer daha fazlası varmış. Seni suça bulaştırmış, tuzağa düşürmüş. Sen de gittin kızlarını bu adama emanet ettin.
Ya yeter. Kim verdi size fotoğrafları?
Onun o bütün kötü işlerini, pis işlerini bilen biri. En yakınındaki adam.
Ha. Nurettin verdi değil mi? Ya tabii ya. Hazmedemedi beni seçmesini. Madem amcam bu kadar kirli işe bulaşmış, Nurettin'in ne işi varmış onunla? Ha? Ne işi varmış ya? Allah korkusu olan adam neden bunları saklamış? Neden hala el pençe divan onun yanında? Ama ben göstereceğim. Onun ipliğini pazara çıkaracağım o hainin.
Söyledim oğlum sana. Tahir'in gerçeklere inanmaya cesareti yok. Çünkü eğer inanırsa İzzet'in ona bahşettiği her şeyi kaybedecek. Bu kadar omurgasız benim oğlum. Bu kadar zavallı.